Orası Rusya'nın toprakları değil, İran'ın toprakları değil. Tüm dünyanın gözü önünde açık bir şekilde katliam yapıyorlar. İnsanları açık bir şekilde öldürüyorlar. Dünya buna sessiz kalıyor. Fransa'da yüz elli iki yüz kişi öldü. Bakın bütün Avrupa birleşti, bir araya geldi. Ne için? Orada katliam oldu. Şimdi Müslümanlar genel olarak oradaki katliama sessiz kalmaktadır. Rusya, İran açık bir şekilde havadan karadan her türlü destek veriyorsa biz, bizim hükümetimizin de devletimizin de artık açık bir şekilde, net bir şekilde destek vermesini istiyoruz. Biz Osmanlı'nın torunları olarak, Alperenler olarak Allah'ın izniyle malımızla, canımızla, kanımızla sizin yanındayız. Yanınızdayız. iki yüz elli kişilik öncü birlik oluşturduk. Gönüllü arkadaşlarımızdan. Allah nasip ederse önümüzdeki hafta bu arkadaşlarımızla beraber Suriye'ye, Türkmen Dağı'na gideceğiz.